Vazgeçtim.
Senin ağzın ne söylüyor Hüseyin emmi?
Keşke şimdi içeri girsen. Görsün.
Bak bakışlarını gökyüzünden bir an bile kaçırma, tamam mı? Hiçbir anda kaçırmanı istemiyorum çünkü.
Nasıl? Taner?
Sanki her şey rüya gibi Taner. Yani herkes gitmiş de sadece sen ve ben kalmışız gibi. Tüm bu yaşadıklarımız gerçek mi ya?
Gönül Dağı dizisi altı Eylül Cumartesi akşamı altıncı sezonun ilk bölümüyle izleyicisiyle buluşacak. Kasabanın sıcacık hikayeleri yine kalpleri ısıtırken Süleyman Kaya'nın çocukları amcaoğullarına karşı içlerinde biriktirdikleri rahatsızlıkları artık saklayamayacak. Yeni sezonda aile içi dengeler sarsılacak, izleyiciler de akrabalar arasında artan gerginliklere şahit olacak. Taner ise icat yolculuğunda bambaşka bir seviyeye geçecek. Hayallerine en büyük desteği ise Süleyman amcası verecek ve bu ikili kasabanın gururu olmaya devam edecek. Dizide Döndü karakteri hikayeye geri dönerken Muammer'in geri dönüp dönmeyeceği ise büyük bir merak konusu. Senaristler bu karakteri izleyiciye sürpriz bir şekilde yeniden sunabilir. Gönül Dağı ailesi ise giderek genişleyecek. Mutluluk ve hüzün, sevgi ve ayrılık iç içe yaşanacak. Özellikle Ramazan'ın gidişiyle birlikte Asuman'ın yalnızlığı bu sezonun en çarpıcı hikayelerinden biri olacak. Rıfat ve Meryem'in aşkı ise yeni sezonda daha da güçlenecek. Küçük amcaoğullarının icat sevdası da seyirciyi kahkahaya boğarken kasabaya tatlı telaşlar getirecek. Ancak Süleyman bu süreçte çocuklarının gazabından nasıl kurtulacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Yeni sezonda daha büyük sürprizler, beklenmedik gelişmeler ve unutulmaz anlar bizleri karşılayacak. Sizler de bu sezondan beklentilerinizi yorumlarda bizlerle paylaşarak bu yolculuğa eşlik edebilirsiniz.